İlk olarak karıştırma kabının içerisine 2 adet yumurta ekliyorum. 1 çay bardağından 1 parmak eksik sıvı yağ ekliyorum. 1 çay bardağı kadar toz şeker ekleyerek tüm sıvı malzemelerin hepsini bir spatula yardımıyla karıştırarak sıvı malzemelerin hepsini karışmasını sağlıyorum. 1 çay bardağı kadar nişasta ekliyorum. Mısır nişastası, buğday nişastası hiç fark etmez. 1 paket vanilya, yarım paket kabartma tozu ekliyorum. Son olarak ise un ekliyorum. Toplam 2,5 su bardağı un ekledim. 2,5 su bardağından sonrasını kontrollü bir şekilde ekleyin. 2,5 ile 3 su bardağı arasında değişkenlik gösteriyor unun alma miktarı. Unu ekleyerek hepsini yoğurarak hamurumuzu toparladım. Tam tamına 2,5 su bardağı un denk geldi. Görmüş olduğunuz üzere yarım su bardağından hafif böyle bir yarım parmak bir parmak kadar fazlalık kaldı. Şimdi hamurumu iki eş parçaya ayırıyorum. Ortadan ikiye bölerek.
Sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim, sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı ve yandaki bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden herkesten önce ilk olarak siz haberdar olursunuz. Şimdiden destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Ortadan ikiye bölmüş olduğum hamurun bir parçasını sade olmak üzere ayrı bir kasenin içerisine aldım. Diğer yarısında 1 yemek kaşığı kakao, 1 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyerek kakaolu bir hamur elde ediyorum. Görmüş olduğunuz üzere hamurumuz hazır. Görmüş olduğunuz üzere her iki hamurum da eşit olacak şekilde hazır hale getirdim. İlk olarak sade olanı yağlı kağıdın üzerine koyuyorum. Daha sonra şöyle elimle bastırarak ufak bir açıyorum hamurumu. Hamurun üzerine tekrar bir yağlı kağıt koyuyorum. Şöyle eşit olacak şekilde altındakiyle birlikte her dört köşesinde eşit olacak şekilde altındaki yağlı kağıtla birlikte yerleştiriyorum ve ardından oklavayla açıyorum.
Yerleştiriyorum
Bu arada bir püf noktası vermek istiyorum. Merdaneniz varsa mutlaka merdane ile açın. Daha kolay açıldığını göreceksiniz. Sade hamurumuzu yağlı kağıdın arasında açtık. Şimdi hazır üzerindeki yağlı kağıdı alıp böyle hamuruyla birlikte yağlı kağıdı yan tarafa koyuyorum arkadaşlar. Şimdi ise kakaolu hamurumuzu açacağız. Tekrar bir adet daha yağlı kağıt koyuyorum. Hazırlamış olduğumuz kakaolu hamurumuzu üzerine koyuyorum. Şöyle ellerimle bastırıyorum hafiften. Hamurumun üzerine gelecek şekilde bir tane daha yağlı kağıt koyuyorum. Her dört köşesinde alttaki yağlı kağıtla eşit olacak şekilde koyuyorum arkadaşlar.
Daha sonra oklava yardımıyla hamurumuzu düzgün bir şekilde açalım. Sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim, beni nerelerden izlediğinizi, hangi ülke, il, ilçe, hangi şehirlerden izlediğinizi yorumlara yazarsanız ben de nerelerden izlediğinizi görmüş olurum. Ben size Antalya'dan bu muhteşem kurabiyeyi hazırladım. Umarım sizler de beğenmiştirsiniz. Şöyle oklavayla üst kısmını sıyırtırsanız daha kolay açıldığını göreceksiniz. Düzgün bir şekilde, pürüzsüz bir şekilde açıldığını göreceksiniz. Bakın şöyle tutuyorum. Hiç oklavamı hareket ettirmeden üzerinde bastırarak kaydırıyorum.
Oklavayı döndürmeden bu şekilde açarsanız hamurunuz pürüzsüz bir şekilde, eşit bir şekilde açılmış oluyor. Açmış olduğum hamurun üzerindeki yağlı kağıdı alıyorum. Diğer açmış olduğum sade hamuru üzerine gelecek şekilde kapatıyorum, eşit olacak şekilde. Daha sonra merdane ile üzerine şöyle yapışması için tekrar açıyorum. Hamurumuzu çok ince açmamıza hiçbir şekilde gerek yok. Sade ve kakaolu hamur açarken. Şöyle hafif hamurumun yapışması yeterli olacaktır. Üzerindeki yağlı kağıdı alıyorum. Hamurumu ortadan ikiye eşit olacak şekilde bıçakla kesiyorum. Şimdi şöyle yağlı kağıtla uç kısmını şöyle kıvırtarak yuvarlaya yuvarlaya yağlı kağıtla birlikte hamurumun yuvarlanmasını sağlıyorum. Bu arada hamurumuzu yuvarlarken yağlı kağıdı da her iki elimizde gergin bir şekilde gerelim ki düzgün bir şekilde hamurumuz yuvarlansın. Hamurumuzu rulo haline getirerek yuvarlayarak hazır hale getirdim. Kenar kısımlarındaki fazlalıkları düzgün olabilmesi için kesiyorum. Daha sonra dilimler halinde bir bıçak yardımıyla dilimliyorum. Dilimlerin daha düzgün olabilmesi için dilimlemiş olduğumu diğer hamurun yanına koyarak dilimliyorum. Bu arada yine bir püf noktası vermek istiyorum. Hamuru dilimlerken bıçağımızın uç kısmı o demirli olan yere mutlaka çok ince olsun ki hamurumuz pürüzsüz bir şekilde kesilsin. Dilimlemiş olduğumuz kurabiyelerimiz hazır. Şöyle bir tanesini de yakından size göstermek istiyorum görüntüsünü. Muhteşem oldu. Şimdi burada da bir püf noktası vermek istiyorum. Hamuru yuvarlarken rulo haline getirirken ortadan kenara doğru değil, kenardan ortaya doğru yuvarlayalım arkadaşlar. Kurabiyelerimizi önceden ısınmış fırında 180 derecede kontrollü bir şekilde pişirelim. Görmüş olduğunuz üzere benim kurabiyelerim pişti ve muhteşem görünüyor. Deneyen ve deneyecek olan herkese afiyet olsun. Şöyle bir tanesini de yakından göstermek istiyorum. Muhteşem bir görüntü elde ettik. Şu kurabiyeler ise bunlar rulo haline getirmiştik. Kenar kısımlarını bıçakla kesmiştik. O hamurlar arkadaşlar bunlar. Ziyan olmasın diye yuvarlayıp onların da pişmesini sağladım. Onları da süsleyeceğiz. Kurabiyelerin üzerlerinde biraz çatlaklıklar var. Hiç de önemli değil. Süslerken o çatlaklık görüntülerin hiçbiri görünmeyecek. Şimdi üzerlerinin nemlenmesi için Biraz böyle kayısı reçelinden sürüyorum. Şöyle. Daha sonra Hindistan cevizini buluyorum. Şöyle bir tanesini daha alarak tekrar göstereceğim. Üzerine tekrar kayısı reçeli sürüyorum. Daha sonra Hindistan cevizini buluyorum. Görmüş olduğunuz üzere kurabiyemiz hazır. Bu kurabiyeyi süslerken iki yöntem var. İlkini gösterdim. Şimdi ise ikincisi. Fırçayla tüm kurabiyelerin üzerlerine kayısı reçelini sürüyorum. Daha sonra Hindistan cevizini buluyorum. Şimdi tek tek yapmaktansa hepsini bir sürmek, daha sonra Hindistan cevizini bulamak ikinci yöntem daha kolay. Tabii sizin için hangisi kolay gelirse o yöntemi uygulayabilirsiniz. Sizler için her zaman gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz lezzetli, kolay ve pratik tarifler paylaşıyorum. Hangi yöntem daha kolaysa onları sizlerle paylaşıyorum. Tüm kurabiyelerin hepsini süsledik. Hamurun kenarlarından kesmiş olduğumuz hamurlar vardı fazlalık. Onları şekillendirip böyle onları pişirmiştik. Onları da süsleyelim. Kurabiyelerin uç kısımlarını kayısı reçelinde bandırıyorum. Daha sonra Hindistan cevizinde bulayarak bu şekilde süslüyorum.
Sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim, beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Tariflerimi beğendiğiniz takdirde yorumlarınızı, olumlu olumsuz düşüncelerinizi aşağıda yorum kısmında bekliyor olacağım. Şimdiden destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şöyle sunumda hazırlayarak size göstermek istedim. Görüntüsüyle muhteşem bir kurabiye oldu. Deneyen ve deneyecek olan herkese şimdiden afiyet ziyade olsun. Şöyle kurabiyemi ortadan bölerek de yakından size göstermek istiyorum iç dokusunu, görüntüsünü. Muhteşem bir kurabiye oldu. Deneyeceklere afiyet olsun. Sonraki tariflerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.